Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, yeni başlayanlar için Arapça 6. kitap 4. kısım alıştırmaları çalışıyorduk. Ve burada bakın ne diyor? Ecib anil esiletil atiye, şu gelen soruları cevapla diyor. Birinci kısım, yani birinci paragrafla ilgili sorular soruyor. Ma eşherul mearik. Evet, mearik savaşlar demek. Eşher en meşhuru. Ma eşherul mearik elleti katele fiha Dırar. Evet, hikayede geçen Dırar diye bir kahramanımız vardı. Dırar'ın savaştığı en meşhur savaşlar hangileridir diye soruyor. Ve cevap olarak ne diyeceğiz? Eşherul mearik. Eşhur değil de eşher. Evet, eşherul mearik elleti katele fiha Dırar. Nedir onlar? Hiyel mearik elleti hadaha fi biladil Furs. Evet, Fars ülkesine, yani o zamanki İran bölgesine karşı hada ne yapmak? Girişmek, değil mi? Varmak, gitmek. Evet, giriştiği, daldığı o savaşlardır. İran bölgesindeki savaşları onun en meşhur savaşlarıdır. Bimâzâ haddese Dırar uhtehu. Dırar kardeşine ne dedi? Evet, kardeşi, kız kardeşine yani ne dedi? Haddeseha, ona dedi an emaniyihi, yani emani arzuları, değil mi? Emani arzularından bahsetti ve hutatihi ve planlarından, elleti e'addeha hazırladığı, li hezimeti ceyşi Rum, Rum ordusunun hezimeti için hazırladığı planlarından bahsetti. Vel kadai ala fevarisihim, onların fevaris, Faris'in çoğulu yani süvariler. Süvarilerini yok etmek için hazırladığı planlarından bahsetti. Bu kada ala yok etmek, öldürmek. Evet, diğer soru. Bimâzâ kânet temtâzu şahsiyetu Havle. Havle kimdi? Dırar'ın kız kardeşiydi. Kahraman, evet o da savaşan birisiydi. Burada temtazu ne demek? Öne çıkmak. Havle'nin şahsiyeti ne ile öne çıkıyor? Yani şahsiyetinde öne çıkan özellikler neler? Kânet Havle fetaten cemileten, güzel bir kız idi. Temtadu yuhibbun necde. Necde yardım etmek, yani muhtaç durumdakilere yardım etmeyi çok seviyordu. Temtazu yani bununla öne çıkıyordu. Ve la tehaful ehvale.
Evet, ehval korkutucu olaylar, dehşet olaylar. Yani korkutan olaylardan kendisi korkmuyordu. Ve kânet tuhsinu rukûbel hayl. Ki o çok iyi at biniyordu. Ve hamle silah ve yine iyi silah taşıyordu diyor. Limâzâ kerihet havle en tekûne kaideted dar. Niçin kerihet ne yapmadı? Hoş görmedi. Yani çirkin buldu havle. En tekune olmayı kaideted dar. Burada kaideted dar yani evde oturan demek. Neden evde oturmayı çirkin buldu? Li'enne bakın ne diyeceğiz? Li'enne hayated dar, çünkü ev hayatı leyse fiha yoktur onda gayru sersere. Sersere neydi? Boş konuşma, gevezelik. Fil umuri tafihe, boş işler. Yani çünkü o evde kalsaydı diyor, boş konular hakkında gevezelik yapacaktı. Ma ra'a dırar, dırar neyi gördü? İndema ehberethu, buradaki ra'a gördü derken yani ne düşündü manasında. İndema ehberethu bi ragbetiha fil huruci ilel harb. Kimin buradaki ha damiri kime gidiyor? Kız kardeşine gidiyor. Yani Havle. Havle'nin savaşa çıkmak arzusunu görünce ne dedi, ne düşündü? Kardeşi Dırar. Rahhabe bizalik. Bunu tebrik etti. Yani bu konuda tebrik etti. Velakinnehu, ancak o sârehaha. Bu sârehaha yani ona açıkça bildirdi. Açıkladı yani. Sarih diyor ya, sarih açık demek. Açıkladı bi havfihi aleyha min mesaibil harb. Yani savaşın musibetlerinden onun hakkında korktuğu şeyleri açıkladı. Yani sen savaşa girersen senin için şunlardan korkarım demiş oldu. Diğer soru mel a'malülleti tekumu biha el mer'atu fil harb. Evet, kadının burada genel manada söylüyor. Kadının savaşta yaptığı işler. Elleti tekumu bihel mer'e. Kadının yaptığı işler nelerdir? Ne diyeceğiz? Tahmilu zat vel ma'el ceyş. Yani askere azık ve su taşımak ve tadmudul cerha, yaralılara ne yapmak? Yaralılara pansuman yapmak. Yani yaralıyı sarmak. Bu damede yedmudu, yarayı sarmak manasında. Ve tuvasil musabin ve işte yine musabin bu da yaralılar demek. Cerha bu da yaralılar. Musabin yani kendisine zarar isabet eden kimseleri tuvasine teselli etmek, moral vermek. Kema enneha yine onların tezidu artırması gibi min hamasil mukatilin.
Yani savaşanların hamasetini, savaşanların yani o dirayetini, öfkesini, düşmana karşı öfkesini artırmak gibi de bir görevleri vardı. Hel kânet Havle sa'ideten. Havle mutlu muydu? Lemma semaha leha ehuha. Kardeşi ona izin verdiğinde. Bu semaha ne? İzin demek. Bil huruci ilel harbi. Yani savaşa çıkması için izin verdiğinde Havle mutlu muydu ve limada niçin diyor. Evet, cevap olarak da neam, evet, kânet sa'ideten. O mutlu oldu. Li'enneha, çünkü setekûnu fi hizmetil mücahidin. Yani mücahitlerin hizmetinde bulunacağı için mutlu oldu. Diğer soru, bimâzâ kânet Havle teş'uru, ne hissediyordu Havle? Ve hiye tuşahidul ma'reke. Yani savaşı izlerken ne hissediyordu? Burada da lem teş'ur Havle bil havfi esnâel ma'reke. Savaş esnasında Havle korku hissetmedi. Bakın lem teş'ur bil havfi. Bu teş'ur bi harfiyle geliyor. Şa'are bi, yeş'uru bi. Dolayısıyla Havle o esnada bir korku hissetmedi. Bel kânet sâbitetel cenan. Bu cenan ne? Can demek. Türkçedeki can yani. Ruhu. Ruhu neydi? Sabitti yani sakindi, kararlıydı. Kaviyetel kalp ve kalbi güçlüydü. Mâzâ kânet Havle tef'alu esnâel ma'reke. Evet, Havle savaş esnasında ne yapıyordu? Kânet tentekilu beynel mukatilin. Yani savaşanlar, değil mi? Mukatilin ne? Savaşanlar arasında tentekilu gidip gelmek demek. Dolaşıyordu, gidip geliyordu. Teski ezzâmi'e. Ne yapıyordu? Susayan kimseye su veriyordu. Ve takifu ila canib men yuhtadar. Yuhtadar yani ölümle burun buruna gelen veya ölmek üzere olan, can çekişen, değil mi? Can çekişen kimselerin yanında duruyordu. Veya yuhtadar getirilen manasında da olabilir. Yani yaralı halde getirilenlerin yanında duruyordu. Ve tenkulus silaha ve silah taşıyordu. Vel muune, bu da cephane demek veya erzak, değil mi? Malzemeler yani taşıyordu. Limen huve fi hacetin ileyha. Yani ihtiyacı olanlara erzak ve malzeme taşıyordu. Limaza esire Rum Havle ve sahibatiha. Rumlar Havle'yi ve onun o kadın arkadaşlarının için esir aldılar. Evet, ilk başta onların eline esir düştüler. Esire Rum Havle ve sahibatiha. Rumlar Havle'yi ve arkadaşlarını esir aldılar. Likey yetefavedu. Yetefavedu ne yapmak? Pazarlık yapmak. Değil mi? Pazarlık yapmak. Pazarlık yapmak için me'afi kuvveti ba'de intihail harbil müslimin.
Yani Müslümanlarla savaşın sonunda işte kuvvetle beraber, burada me'afi kuvvetin yani ellerine geçirdikleri kuvvet manasında onu bir kuvvet olarak görüp Müslümanlarla pazarlık yapmak manasında. Evet, keyfe kâne te'thirul esri ala havle. Esir olmanın havle üzerindeki tesiri ne oldu? Etkisi ne oldu diyor. Evet, cevap olarak ne diyeceğiz? Dâkat biha ed-dünya. Dünya ona dar geldi. Ve kerihet en yekûne masiruhel esir. Evet, kerihet çirkin buldu, hoş görmedi. En yekûne olmasının mesiruha, yani kaderinin, akibetinin el esir, esirlik, esaret olmasını çirkin gördü. Dune en tahakkaka ma haracet min eclihi fi ardil ma'reke. Yani savaş alanına işte onun için çıktığı şey, hedefi yani gerçekleşmeden, bu dune ne? Olumsuzluk katıyor. Tahakkaka gerçekleşmek. Savaş alanına çıkma gayesine erişmeden, bu gaye gerçekleşmeden esir olması çirkin gördü. Peki limaza faddalet havle el mevte alel esri? Niçin Havle ölümü esarete tercih etti? Burada faddale ne? Tercih etmek. Li'ennel mevte, çünkü ölüm yehmiha minel ar. Onu utançtan koruyacaktı. Fela temteddu ileyha yedul a'da. Öldüğü zaman düşman eli ona ulaşamazdı. Diğer kısmın soruları, üçüncü kısım. Hel vafekatin nisa el esirat. Yani esir kadınlar Havle'ye muvafık oldular mı? Yani onun fikrini kabul ettiler mi? Fi re'yiha, görüşünde değil mi? Görüşünde muvafık oldular mı? Evet, naam, evet. Onlar da vafekatha, ona muvafık kaldılar. Yani görüşünü uygun buldular. Mellezî sa'adehunne ala tenfîzi hutatihinne. Bunu hutat neydi? Planlar. Planlarını uygulamada onlara yardım eden şey neydi? Çünkü kaçma planı yaptılar. O planlarını uygularken ne yardım etti onlara? Evet, zehabu ekseril muharibin miner Rum ila meydanil ma'reke. Savaşan, değil mi? Rumlardan savaşanların, az önce mukatilin dedi, burada muharibin diyor. Rumlardan savaşan askerlerin çoğunun, ekserine çoğunun savaş meydanına, bakın meydanil ma'reke, zehab gitmesi. Yine ve da'ful hirasetil mefrudeti aleyhinne. Yani üzerlerine koruyucu olarak bırakılan bekçiliğin zaafı.
Bu hirase nedir? Bekçi demek. Mefrude konulan, aleyhinne üzerlerine. Diğer soru mes silahullezî katelne bihil hurras. Evet, o bekçilere karşı savaştıkları silahları neydi? Amidetul hiyam, çadır direkleri vel evtat ve çadırların kazıklarıydı. Peki keyfe istata'at havle def'an nisai li kıtalil hurras. Havle kadınları o bekçilerle savaşmaya nasıl teşvik etti? Defa'a motive etti, sevk etti, edebildi. Bu istata'atla beraber edebildi diyeceğiz. Nasıl o kadınları savaşa sevk edebildi? İndema evdahat lehunne, onlara açıklayınca, evdahat ne? Açıklamak. Huturahul vuku fil esir. Yani esarette vaki olan, gerçekleşen tehlikeleri onlara açıkladı. Ve ma kat yueddi ileyhi minel ar vel fadiha. Yani yine işte onların başına gelecek o utanç vel fadiha ve çirkin işleri onlar açıkladı. Ve da'athunne, onları çağırdı ilel kıtali, savaşa, li tahkikil halas, kurtuluşun gerçekleşmesi için, evil mevt veya ölümün fi sebilillah, Allah yolunda ölümün gerçekleşmesi için. Mâzâ fealel hurras, o bekçiler ne yaptılar? İndema ra'avin nisâe, o kadınları gördükleri zaman ve hunne yentefi'ne nahvehum, kendilerinden yana hücum eden kadınları gördükleri zaman ne yaptılar? Evet, esabehumul havf, onlara bir korku isabet etti. Fe ferru emamen nisa, ve kadınların önünden ne yaptılar? Kaçtılar. Ve burada kalalım. Gelecek bölümde inşallah kalan soruları da çalışmaya devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.